basmıyorum. Direkt kornaya bakıyorum. Çalıyorum. O geliyor. Gerçek Adanalı. Selamun Aleyküm. Ben de doğru. Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın? Altı masacağım. kimle geçirmek istersiniz? A. Eşinizle mi? B. belediye başkanınızdan memnun musunuz? Memnunuz. Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor? Bir bakar abi mısınız? Abi, bir bakar abi. mısınız? Siz şimdi alkol alıyorsunuz. Eve gideceksiniz. Evet. Araç kullanabilir misiniz? Kullanırım. Ne var kardeşim? Ne Na şurası? 20 kilometre. Nasıl olacak bu iş? Yani yakalandığınız zaman alkolden içeri sayılmaz ki. Niye? Bu, bak bak burada gösteriyor. Ne gösteriyor orada? 18 yaşlı ben 30 yaşındayım. Tamam. Hamile değilim. Tamam. E arabam benim kartal. Bu binek araba. Şimdi olmaz ki. Nasıl olur abicim? Senin araban kartal. E tabi. Burada ha. Bak binek araba kullananlar içemez diyor. Yani? Yani ben kartal benim araba. Ben içemiyorum. <laughs> gidebilirsiniz yani. Giderim de tabii. Kamyoncular da gidebilir bu arada. Niye? E, kamyon yok burada bak var mı? Yok. Eee aynen. Evet Suslu abi Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Nereden geldiniz eee hacca? Ee, Ankara'dan geldik. Neresinden? Uzman turizmde geldik. Hoş geldiniz. Memnun kaldınız Anladın, inşallah. Memnun kaldık. Allah razı olsun. İyi günler. Ee, yani, peki hala e, şey mi şeytan taşlamaya bugün e, gideceksiniz. E, gideceksiniz. Dün evet. gittiniz. Nasıl buldunuz orayı? Anladın, şeytan yeri e, bir apartman yapmışlar şeytana. E, rahat yeri rahattır. E, evet. Bir şeytan burada gider mi gitmez halinde. Gitmez. Şeytan yeri bir daha olacak ki taş atacaklar. Yani yerin tamam. rahat, bir daha seri yerdedir. Klimalar da çalışıyor. Evet. Eşekten burada gidemez. Gidemez. O zaman bizim o tarafa doğru da gelemez mi diyor? Gelemez. rahat yeri rahattır. Hiç gelebilir bir de, bir de duydum ki sen çocukların yerine de atmışsın herhalde şeytana taşı nasıl Nasıl? Çocukların yerine de şeytana da attın. Ben çocukları yerine de dedim inşallah kalplerini ıslah etsin dedim. O şeytana taş. Ama sen de güzelmişsin ha. Güzelsin ama bakımsızsın. Valla boya moya sürsen üzerin güzel görünürsün. Yok kızım istemiyor. Ben, bu, biz öyle şey mi yiyiz? Şey, şey, sakın. Aa. Makyaj yaptın mı kaçınmaya kalk. Şimdikten kaçınmaya kalk falan. Ay. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ay. Ablacığım. Günah mı? Süs, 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 süslenmeye gerek yok. Zaten dudakları zaten Allah'tan kırmızı. <laughs> Çok kırmızı. Baksana dudaklar evet, gerçekten. Evet. Allah'a sınıfından Evet. Makyaj yaptın mıydı daha bir kırmızı olur. Bak şey söyleyeyim. Ama kaşlarını alsan gözlerim. Kaşlarımı böyle... De... aldı ya Özlem abla. Ha. Kaşlarım alındı. Sen baksana kaşlarım alındı, yüzüm alındı, bıklarım alındı. Aa. Sen ab... fark etmiyor, gözlerim mi görmüyor? Yok, gözümde gözlük var ya belki ondan görmüyordun. Çıkart bakayım. Aa gerçekten <gülüyor> alın. <gülüyor> Allah seni gerçekten alınmış kız. <laughs> Gözlükler var da ondan görmüyorum. Selamun aleyküm Fehmi abi ne yapıyorsunuz? Aleyküm selam abi. Abi TEDAŞ'ın sayısı okuma bedeli çok fazla geliyor. Ben de hocama okutturuyorum sayacı böyle daha hesaplı. Allah kabul etsin abi. Sağ ol abi. Kolay gelsin. Sağ ol Allah. mahsul gitti olmuşlar. <laughs> Şurada bir sıfır çiziliyor. <laughs> Kapa şunu lan. <laughs> dayvono, dayvono, dayvono. Dayvono, dayvono. Dayvono,

Ülkenin geldiği son durum bu. Gerçekten bize başka bir söz kalmadı. Etinden korkanın kemiğini severim. Ya her yerden <laughs> <ayam> <laughs> Abi bir de post makinesi yollarsan eyvallah abi iyi akşamlar. Bir tane telefonu verir misin ya benim paketim bitti. Vereyim. Ondan sonra gel, sohbetleri temizleyin değil, arşiv asla değil, tüm sohbetleri silin, iCloud'u kapat, Instagram'a gir. Son arananları sil, DM kutunu temizle. Hala çıkanların varsa üstüne basılı tut. Gizle de çift faktörlü kimlik doğrulamayı aç. Etiketlendiğim ve kaydedilen fotoğrafları kaldır. Ne da başka? Benleri geri al. Yonca, MySpace, Zuka, Siber, alam ve Facebook'u kaldır. Snapchat ismini değiştir. Aynı mesajda market ve tanıtım mesajlarını bırak. Ekran ışığını kız. Rahatsız etme modundan çık. Ailenin ismini Serkan yap, fotoğraflara gir, son silinenleri sil. Son silinenlerin sildiğine de emin ol. Tamam, bu kadar. Al ya. Hastası olanlar tedavi edilecek Olmadı yapamadım sevemedim özledim desem Merhaba Yılmaz Bey sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba ben Yılmaz kardeş 46 yaşındayım Zonguldaklıyım Apartman görevlisiyim 24 yıldır bu işi yapıyorum Boş vakitlerimde hobi olarak el işi nakış yapıyorum Hobilerimden biri de zil takıp oynamak boş zamanlarında I just don't feel my way. Sen bana bir adım at ben sana freni patlamış kamyon gibi gelmesem namerdim cici kız. Ne oldu? Balın oldu. Ben Almancıyım, hiçbir şey yapamazlar. Ben Almanya'da yaşıyorum, hiçbir şey yapamazlar hemşire. Hiçbir şey, hiçbir şey. Almanya'yı böyle tehdit edebilir mi Trump? Gider, her taraf gidiyor da kimse sikine takmıyor. <laughs> Hiç kimse. Peki Almanya'nın ekonomisi etkileniyor mu? Bizimki alt Almanya, Almanya'nın ekonomisi yok zaten. Nasıl? Ne, hiçbir şey. Yok. Para Almanya yok. Almanya'nın yok mu? Yok, çöpler yığılı, kimse toplamıyor, parası yok. Gariban ülke diyor. He gariban ülke. Adamın ona yakın araba fabrikası var, sanayi e, var. Hiçbir şey, Türk'ün hepsi. Oradaki Türk e? Türklerin. BMW kimin? Kimin? Türk'ün. Mercedes? Türk'ün eline o geçti ben... hepsi. Hepsi bizim mi? Türk'üm. Yani dünyayı fethedeceğiz. Tabii. Hadi inşallah. Tabii. tabii. Ben de Mercedes işçisiyim. İşçi olunca orayı almış mı oluyor? Hayır. Sahipleri Türk. Mercedes, BMW hepsi Türk. Kuşatmışız her yeri. Evet. Zaten Amerika'nın yarısı Türk. Müslüman. Orası tabii Müslüman. Amerika niye götünden korkuyor ki? Oradaki Müslüman ayaklanmasın diye. Ayaklanırsa niye, ne yapar? Amerika ya? yok gider. Amerika'nın ya, yarıdan çoğu fazlası Türk. Bunu dizayn eden mühendisliğin işleriyim ben. Elim yandı ya bir çaydanlığı ateşe koydun. Sapını tutamıyorsun. Bu sap niye var? Hala Elin yok. yanmasın diye var değil mi? Evet arpıyorsun. Bunu niye kaplama yapmamışlar böyle bir kayla falan? Evet, Markaya söylemeyelim de. Evet. <laughs> Boş, tüp, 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 sonuçta yabancı marka değil. Ayıp olur. Ama dikkat etsinler yani. Kaşık üretiyorlar, kaşık içinde kayboluyor. <laughs> Pardon. Ya bunlar bardağın boyunu ölçmeden mi kaşıyor? Hayır canım, diyor? Hay bardağı boyutu için. O. o çay bardağı mı? O zaman bu bu tip bardaklar için de küçük böyle kaşık resimler. Hayır, <laughs> onlar için bir tık daha tatlı kaşığı var. Olur. Hayır, ben öyle büyük tat böyle istemiyorum. Şöyle küçük istiyorum ama boyu uzun olacak. Niye bundan karıştırayım kocaman kaşıkla? Peki. <laughs> Haklıyım ama ya. Kaşığı olurken elim yanıyor. Bu <laughs>